Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz tokalarıyoruz. Hadi gelin. Anne bu da burada kalmış.
Ne yapıyorsun Nisa?
Ay bu burada kalmış.
Tamam, tek tokalarını bir yere koy. Çift tokalarını bir yere koy. Ne kadar tokan var senin Nisa?
Evet, ne kadar çok tokam var ama. Ay bu, anne onu ihtiyacım yok ki. Bak nasıl bir sürü tokam var benim.
Ne yapıyorsun? Yaparken de anlat bize neler yaptığını.
Bir gün biz annemle annesi Mickey Mouse tokama yoğurdum.
Buldun mu?
Evet. Bir tane daha var. Nerede bu da?
Onu ben sana doğum gününde almıştım, biliyor musun?
Evet, çünkü ben Mickey Mouse'ları çok severim.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim Mickey Mouse tokaların için.
Rica ederim.
Ay bu ne?
Karışmışlar çünkü.
Bir de ben onu alayım.
Neli tokaların var senin orada? Anlat bize de.
Böyle teyzem almıştı buna. Anneanne neredeyken bana vermişti. Eve getirdik. Ay bunu kim almıştı?
Onları biz almıştık.
Biz almıştık.
Tamam, o eline aldıklarını kutularına...
Anne bak, iki tane.
Evet.
Bu buraya.
Doğru.
Bu bir tane olduğu için. Bu öyle değil. Bir tane. Bu iki tane. Bu iki tane. Bu bir tane. Bu bir tane.
Tamam, arada renklerini söyle, ne olduklarını söyle bize.
Kırmızı. En sevdiğim anne. Ay.
Ne kadar güzel tokaların var senin öyle.
Ay, bunun yarısı nerede ya? Ah bu da.
Yarısı değil, öbürü.
Bak anne. İki tane toka.
Çok güzelmiş.
4. 1, 2.
Ama çok karıştırma.
Bunun yarısı nerede?
Bazıları tek olabiliyor onların.
Bazıları tek olmaz.
Bak teyzenin aldığı bir tane daha toka var önde Mickey Mouse'la. Kırmızı.
Bu.
Evet.
Evet. Bu tek bu. Bu. Bu tek.
Tamam, demek ki o da tek.
Hı. Hı. Ne? Anlamadım anne. Böyle mi?
Tamam, devam et hadi.
Tek.
Ama arada anlat bize ne yaptığını.
Biz tokayı... Ay bunu kim almıştı ki?
Anneannenin aldı.
Ay bu doğduğum gün mü?
Hı hı.
Bu bana oluyor.
Bak ondan bir tane daha var içeride, bak şurada. Bu tarafta. Bana doğru gel. Hah. Çünkü onlar takım. Ne yapıyorsun?
Biliyor.
O öyle takılmaz ama. <laughs> Çok güzel oldu. Ama çıt çıt da değil ki aşkım, onu açman lazım. Oradaki demirine böyle basacaksın.
Hı.
Böyle takacaksın. Tamam, sonra takarım ben sana onu.
Bu, anne bu çok güzel değil mi anne? Bunu kim almıştı?
Anneannenin aldı.
Ha, ben üzülmüştüm. Anne, anneannem bundan ben ne zaman alacağım diyordu ama aldı. Bu buraya. Bu da buraya. Bunlar buraya.
Bak o kirazın eşi de bak bu tarafta. Bana doğru, bana doğru.
Nerede?
Bak gel, gel.
Bunu gördüm.
Gel bak, bak şurada önümde, benim önümde. Gel bu tarafa, gel, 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 gel. Pembe tokanın altında.
Bunu da gördüm. Bu mu?
O uğur böceği.
Bu. Ay bunu kim almıştı?
Hatırlamıyorum.
Kesin anne sen almışsındır. Ay çok güzelmiş. Anne çok teşekkür ederim.
Neyli toka onlar?
Karpuz. Hemen bir bazen. <laughs> Ay. Bakmayacağız.
Bir şarkı söylesene bize.
Anneciğim gel kucağıma, sana sarılayım. Ben seni dünyaya kadar seviyorum. İçimden kıyamıyorum. Anneciğim gel benim koyuma. Sana sarılayım. Gel benim koyuma. Ben sana sarılayım. Ben seni dünyaya kadar seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Bu senin şarkın mıydı?
Evet. Ama tek mi?
Hı hı. <clears throat> Tamam, şimdi bizim işimiz çok orada Nisa.
Evet.
Biz onları yavaş yavaş hepsini yerleştirelim.
Evet.
Şimdi kapatalım, biz onları düzenleyelim seninle.
Nereye?
Şimdi videomuzu kapatalım, biz onları beraber düzenleyelim seninle.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza askin abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.